Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa yöresine ait olan meşhur Kemalpaşa tatlısının tarifini vereceğim. Bir paket Kemalpaşa'mız var. Genişçe bir tencereyi ocağın üzerine alalım. İçerisine beş su bardağı soğuk suyu dökelim. dört su bardağı da şekeri ilave edelim. Suyumuz soğuk. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şekeri de kattıktan sonra şöyle iki çeviriyoruz. Harlı ateşte hemen içerisine bir paket Kemalpaşa'yı boşaltıyoruz. Tekrar iki çevirdikten sonra harlı ateşte tam sekiz dakika hem yumuşamasına yeterli hem de şekeri içerisine çekmeye yeterli arkadaşlar. sekiz dakika sonra altını kapatıyoruz ve nazik bir tatlı olduğu için yemek kaşığıyla çok, e, dikkat ederek birer tane şeklinde genişçe bir tabağa alıyoruz ve üzerine Hindistan cevizi döküyoruz. Misafirlerimize ikram ederken isteğe bağlı olarak dondurma ile de ikram edebiliriz. Afiyet olsun.